Şirketin geliri iki bin on altı yılının iki bin on dokuz yılına kadar gelir ve gider durumu grafik iki şirketin dört yılda elde ettiği karın dağıtıldığı zaman gösteriyor.
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor.
Şirketin yatırım, Ar-Ge yani araştırma geliştirme için ayırdığı toplam tutar şirketin ortaklarına yetmeyen kar e, payından kaç yerine fazladır diyor.
She had two, three drinks, now she twerking. She throw it out and come back in.
Şimdi burada benim şirketin gelir gider durumu var.
That's my best friend. She a real bad bitch, drive her own car.
Bunlar gider, burası gelir. Şimdi kar durumu dediğinde, kar durumu dediğinde ne yapacaktım?
She
Kar ne?
Kar, e, gider ve gelirin farkı.
Gider ve gelirin farkı. Şimdi burası on, burası dört. O zaman karım ne? altı, altı, altmış bin ya, altmış K diyelim. Burası kar on, yedi, üç çıkardım yetmiş K, değil mi? Burası on K. Burası arada bir, iki, üç, dört, kırk K. Tamamdır. Bana karımı bulduktan sonra altmış, yüz, yüz seksen K benim karım var. Bu yüz seksen K'yı ne diyor? Yatırım, Ar-Ge ve e, ayırdığı toplam şirketin ortaklarına ayırdığı tamam. Şimdi Ar-Ge ve yatırım bulmam lazım. yüz seksen K üç yüz altmış dereceye mi eşit? yüz yirmiyi bulalım mı? Bu bunun iki katı ise bunun da iki katı altmış K mı olacak? Burası altmış K. sekseni bulalım. Şöyle diyelim. E, X diyelim. üç yüz altmış çarpı X eşittir yüz seksen çarpı seksen. Doğru mu? Her iki tarafı üç yüz altmışa böldüm. Bunlar gider. Bak burası iki. Burası gitti. kırk. Demek ki X neymiş? kırk. altmış, kırk, yüz. O halde buraya ne kalıyor? seksen mi? Bakalım altmış.